Milliyet Gazetesi ruh sağlığı yasası çağrısı. Konu uzmanları Milliyet'e değerlendirdi. İstanbul'da son yaşanan çifte kadın cinayeti ruh sağlığı yasasını bir kez daha gündeme getirdi. Psikiyatristler bunun elzem olduğunu, hukukçular da yeni bir düzenlemenin önleyici olabileceğini söylüyor. Açık ve net söylüyorum. Türkiye'de yaşayan nüfusun yüzde doksanı psikolojik desteğe ihtiyacı var. Hepimizin psikolojik desteğe ihtiyacı var. Yani empati yapalım. Benim, sizin ve herkesin psikolojik desteğe ihtiyacı var. Günde o kadar çok yoğun şeylerle uğraşıyoruz ki dengemiz bozuluyor, ruhumuz bozuluyor. Burada Türkiye'nin ekonomik durumu, özellikle o yirmi beş otuz milyon icra dosyası, bankalara olan bir buçuk iki trilyon lira borç, temerrüt faizleri, geçinemeyen insanlar, yüksek kiralar, eğitim, öğretim, barınma vesaire insanların ruhunu bozuyor. Yaşam savaşı veren insanların desteğe ihtiyacı var. İlk önce money, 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 para, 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 sonra da doktor, doktor, doktor ve psikolog, psikolog, psikolog ve bu konuyla ilgili de desteğe gerçekten ihtiyaç var. Yani her şey duygusal. Biraz da parayla başlıyor efendim.